Üniversitede kız öğrenci odama geldi. Zaman zaman bizi ziyarete gelir, soruları olur, sorularını sorar. Bu kız öğrenciyle 2 yıl önce tanışmıştım. Bir gün tefsir dersine gelmişti. Dersten sonra şöyle bir soru sormuştu. Hocam, sizin her yıl Umre'ye gittiğinizi duyuyorum. Sizinle Umre'ye gelmeyi çok istiyorum ama öğrenciyim, imkanlarım yok. Ne yapabilirim? Dedim kızım, sen temin edebildiğin kadarıyla elinden geldiği kadar çırpın. Temin ettiğini ettin. İnşallah kalanını da bir şekilde Allah yardım eder, tamamlarız ve birlikte Umre'ye gideriz demiştik. Aradan 2 yıl geçti. Geçenlerde geldi. Vakıfta ziyaretimize içeri girdim. Baktım bir şeyler konuşmak istiyor ama konuşamıyor da. Masama bir şey bıraktı, çıktı gitti. Bir poşet. Konuşacaklarını da konuşamadı. Açtım poşeti, baktım içinde bir para var. Saydım, tam bir umreye gidiş parası. Ama dedim bu çocuk bir şey söylemedi bana. Parayı bıraktı gitti. Herhalde umre parasını bıraktı, onun heyecanıyla konuşamadan gitti. Aradan fazla zaman geçmedi, parayı aldım, mailime baktım, e-mailime baktım, bir mail göndermiş adresime. O maili şimdi sizinle paylaşıyorum. İstanbul'da üniversitede okuyan bir kızımızın iç dünyasını, demin anlattığım sorumluluk ve sefer bilincimizin ne olması gerektiğiyle ilgili şimdi bu kızımızın mailini sizlerle paylaşıyorum. Büşra ismindeki kızımız şöyle diyor. Selamun aleyküm. Umre benim için çok şey demek hocam. Arınma, hasret giderme, teselli, dirilme, dünyanın durması demek benim için umre. Ama Suriye daha çok şey demek. Çok düşündüm hocam. Bir tarafım umre ile Suriye farklı şeyler diyordu. Bir tarafım hayır tam olarak aynı şeyi diyordu. Tam olarak aynı şey.
Ben Kabe'ye bu şekilde gidemezdim hocam. Ellerimi Allah'a açıp Allah'ım onlara yardım et diyemezdim. Tıpkı İsrailoğullarının Hazreti Musa'ya dedikleri gibi sen ve Rabbin gidin savaşın diyenler gibi olamazdım. Kardeşlik bedel ister. Naraları atarken Hucurat onu hançerelerinden aşağı indirenler nerede derken bunu yapamazdım. Ben nefsimi temize çıkarmak için umreye gidemezdim hocam. Şimdi kabul olmayı bekleyen bir Suriye umrem var hocam. Allah'ım yardımlarını elimizle ulaştır. Duamın tecellisi olarak Allah katında hangi amelimizin kabul olacağını bilemez ya. Bu da öyle bir şey işte. Allah katında kabul buyursun. Allah bizlere affetsin. Bizlere affetsin hocam diyor. Suriye'deki mazlumların yarasını sarmak varken, ızdırabını dindirmek varken, açlıktan ölen yetimlerin karnını doyurmak varken, ben bu şartlarda umreye gidip de sadece kendi kişisel sevap hesapları yapamazdım diyen gencecik bir kız. Bu satırları okuyunca çok düşündüm. Ben mi bu çocuğun hocası mıyım, yoksa bu çocuk mu benim hocam? Ben mi ona mesaj veriyorum, yoksa o mu bana mesaj veriyor? Allah'a hamd ettim ki Rabbim bu çocukları bizlere nasip ediyor, hocalarını irşad edecek, hocalarını ikaz edecek bir nesle Allah bizlere bahşediyor diyerek Rabbime çok hamd ettim. Tam bunu düşünürken Suriye'deki çocuklar gözümün önüne geldi. Geçenlerde bir internet sitesinde gözüme ilişti. Hani şu Ramazan bayramından sonra Suriye'de kimyasal silahlarla 700 tane çocuk ölmüştü ya. O çocuklardan birinin babası şöyle diyor. Kimyasal silahlarla çocuğunu kaybeden baba şöyle diyor.
Ben diyor çocuğumun ölümüyle iki defa öldüm. Bir, kimyasal silahla sabah kalktığımda çocuğumu kaybettiğim ama beni esas öldüren akşam yatmadan önce kimyasal silahla ölen çocuğum yatmadan önce akşam bana şunu söylemişti. Baba, bu akşam yemek yeme sırası kimde? Bende mi abimde mi demişti. Aç uyumuştu.